Muhammed bin Mesleme radıyallahu anh. Mus'ab bin Umeyr, Allah'ın dinine davet etmek ve ilk ve ikinci Akabe beyatlarının yapıldığı gecelerde Müslüman olanlara İslam'ın emirlerini öğretmek için Medine'ye geldiğinde 30 yaşındaydı. Evs kabilesine mensup Abdüleşhel oğullarının müttefiki olan Muhammed bin Mesleme, yeni dini duyar duymaz ona girdi. Nazil olan Kur'an ayetlerini ezberlemeye ve Mus'ab vasıtasıyla İslam dininde nasıl ibadet edileceğini öğrenmeye başladı. Nihayet ruhu Allah'ın nuruyla aydınlandı. Bir Allah'a ibadet etmenin zevki, varlığının her zerresine ve organlarının her birine işledi. Kendisiyle beraber olmayı ganimet saymak yanında oturmayı başarmak, İslam'ın esaslarını doğrudan doğruya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bellediği gibi, vahiy de yavaş yavaş ezberlemek için onun Medine'ye geleceği günü sabırsızlıkla bekleyerek orada kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret eder etmez Muhammed bin Mesleme, Resulullah'tan ayrılmamaya ve onun toplantısında bulunmaya çok dikkat ediyordu. O, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin temiz dudaklarının arasından çıkan her kelimeyi pek edepli bir şekilde dinlemek üzere Resulullah'ın huzurunda oturuyordu. Böylece birçok hadisi şerifi ezberleme fırsatını elde etmişti. Kur'an'ı Cebrail'in semadan Resulullah'ın kalbine indirdiği anda hemen taptaze olarak dinleme fırsatını da bulmuştu. Daha sonra Allah davetin silahlı cihad alanına aktarılmasını istedi. Bedir savaş alanında Müslümanların ilk imtihan edilişiydi. Muhammed bin Mesleme radıyallahu anh gençler ve yaşlılarla birlikte savaşa katılmıştı. Nihayet Allah Kureyş'in zorbalarına ve Mekke'nin müşriklerine karşı Resulullah ve bütün ashabına üstün bir zafer nasip etti. İslam düşmanları Bedir'de uğradıkları pis yenilgiden sonra başlarını zelil bir şekilde önlerine eğdiler. Allah'ın Müslümanlara verdiği zaferle ilgili haberler Medine evlerinde her birine sevinç ve neşe veriyordu.
Hezimetle ilgili haberler de Mekke'deki müşrik evlerine üzüntü, keder ve hasret dolduruyordu. Medine'deki Yahudi evlerine de yeni dinin gücünden dolayı korku ve endişe getiriyordu. Kendisi Tayyi kabilesine mensup, annesi de Beni Nadir'den olan Yahudi Kab bin Eşref, kalemini çirkin ve ahlaksız şeylerde kullanan ağzı bozuk bir şairdi. O, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve ashabına düşmanlığını da gizlemiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve Müslümanların zafer haberini duyar duymaz, içindeki kin ve düşmanlık ateşi alevlendi. Bedir'de öldürülen müşriklerin büyükleri üzerine yanık ağıtlar söyleyerek ağladı ve etrafındakileri ağlattı. Mekkelileri Hazreti Peygamber aleyhine ayaklandırmaya çalıştı. Söylediği ağıtlar Mekke'de erkek ve kız çocuklar tarafından ezberlenip okunmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu Yahudiye canı sıkılıp, Allah'ım beni Eşref'in oğlundan dilediğin şekilde kurtar dedi. Ve Resulullah şunu da söyledi. Beni Ka'b bin Eşref'in dilinden kim kurtarır? Çünkü o beni rahatsız etmiştir. Bunun üzerine Muhammed bin Mesleme ortaya çıkıp, Ya Resulallah, onu ben senin için öldürür ve seni onun dilinden kurtarırım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, buna gücün yetiyorsa yap dedi. Muhammed bin Mesleme, ne kadar cesur olunursa o kadar cesur, sağlam yapılı ve güçlü, kuvvetli birisiydi. Ancak evine gittikten sonra 3 gün dışarı çıkmadı. Bir şey yemedi, içmedi. Çünkü o, Kâb bin Eşref'i öldürememekten korkuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince Muhammed bin Mesleme'ye sordu. Niye yemeği içmeyi bıraktın? Muhammed, ya Resulallah sana bir şey söyledim, onu yerine getirip getiremeyeceğimi bilmiyorum dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise, sen ancak elinden geleni yapmakla yükümlüsün dedi. Sonra onun bu fedakarlığa girişmeden önce Sa'd bin Muaz'la görüşmesini istedi.
Muhammed bin Mesleme Sa'd bin Muaz'a gitti ve onun görüşünü aldı. Sa'd bin Muaz ona, geceleyin Kâb'a git. Yanına güvendiğin bazı gençleri de al. Ondan size biraz ödünç hurma vermesini isteyin. Çünkü siz fakirlikten perişan bir haldesiniz. Sizden şüphelenmediğini anladığınızda onu kaleden uzak bir yere götürmeyi sağlayın ve kılıçlarınızla onun işini bitirin dedi. Muhammed bin Mesleme, Kâb'ın değer verdiği Ebu Naile Silkan bin Selame adlı birisi ve başka şahıslarla bir araya geldi. Hicretin 3. yılının başında Rebîülevvel ayının 14. mehtaplı bir gecede fedailer Kâb'ın kalesine vardı. Ebu Naile seslendi. Yeni evli olan Kâb sesi duyunca yerinden fırladı ve kalktı. Kâb'ın karısı ayağına sarılıp, sen savaşçı bir adamsın, savaşçılar gecenin bu saatinde kaleden aşağı inmezler dedi. Kâb, duyduğum sesten kan damlıyor deyince fedailer, kaleden inip yanımıza gel. Sendekini biz alalım, bizdekini de sen al dediler. Kâb inmeye davranınca karısı, bari onların sayısınca kendi adamlarından indir de senin yanında bulunsunlar dedi. Kâb, bunlar beni uyur bulsalar uyandırmaya kıyamazlar dedi. Karısı, sen aşağı inme, onlarla sarayın damından konuş deyince Kâb, yiğide yaraşan çarpışmaya, mızraklanmaya davet edilse bile icabet etmektir diyerek aşağı indi. Onlarla bir süre konuştu. Onlar Eşref'in oğlu Acuz Vadisi'ne doğru gezip dolaşsak, bu gecemizin geri kalanını orada konuşmakla geçirsek olmaz mı dediler. Kâb, dolaşmak istiyorsanız dolaşalım dedi. Dolaşmaya çıktılar. Bir süre gezip dolaştıktan sonra Ebu Naile elini Kâb'ın başındaki örgülü saça sokup kokladı ve ben bu geceki gibi hiçbir güzel koku görmedim dedi. Kâb, ne sandın? Arap'ın en asil ve en güzel kokulu kadınları benim yanımda bulunuyor dedi. Fedailer, bu kimin yaptığı kokudur diye sorunca Kâb, falanın annesi olan karımın yaptığı kokudur dedi. Yine bir süre daha gezip dolaştılar. Ebu Naile elini Kâb'ın başındaki örgülü saça tekrar sokup kokladı. Biraz daha dolaştılar. Kâb'a iyice güven ve huzur gelmişti.
Ebu Naile elini Kâb'ın örgülü saçına tekrar sokup kokladı ve örgülü saçlarını sımsıkı tuttu. Arkadaşlarına vurun Allah düşmanına dedi. Vurdular, kılıçları birbirine karıştı, bir şey yapamadılar. Kâb'ı kılıçlarıyla öldüremediklerini görünce Muhammed bin Mesleme kılıcında bağlı bulunan hançerini hatırlayıp eline aldı, Kâb'ın karnını hançerle yardı. Böylece Kâb yere yığıldı. Bu arada yanlışlıkla yaraladıkları arkadaşlarını sırtlarında taşıyarak Medine'ye döndüler. Fedailer Bakül Garkad'da geldiklerinde tekbir getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gece kalkıp namaza durmuştu. Fedailerin tekbirlerini duyunca kendisi de tekbir getirdi ve Kâb'ı öldürdüklerini anladı. Fedailer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi mescidin kapısında buldular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muradınıza erdiniz dedi. Onlar da sen de erdin ya Resulallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ölümünden dolayı Allah'a hamd etti. Kâb'ın öldürülmesi Yahudileri ve onlarla işbirliği yapan müşrikleri korku ve endişeye sevk etti. Sabahleyin bazı Yahudiler Resulullah'ın yanına geldiler ve sebepsiz yere adamımız öldürüldü dediler. Resulullah da o kendi görüşündeki başka kimseler gibi yerinde ve kabında dursaydı öldürülmezdi. Fakat o bizi devamlı rahatsız eder, şiirlerle yerer dururdu. Sizden her kim böyle yaparsa onun cezası kılıçtır deyince korkup sustular. Muhammed bin Mesleme bütün savaşlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yer almıştır. Saldırı üstüne saldırı yapar, durmak, dinlenmek bilmez ve ölümden korkmazdı. Cihada aşık bir kimseydi. Hiçbir savaştan geri kalmamıştı. Dinden dönenlerle yapılan savaşlara cennetin kılıçların gölgeleri altında ve Allah'ın hoşnutluğunun mücahitlerle birlikte olduğuna inanan bir kahraman olarak katıldı. 77 yaşını doldurduktan sonra öldü. Vücudu yaralarla doluydu. Her yara onun Allah ve Resulüne olan sevgisine şahitlik ediyordu. Dünyaya geride temiz ve güzel bir hatıra bıraktıktan sonra veda etmişti. Allah Muhammed bin Mesleme ve dostlarına rahmet eylesin.